Merhaba arkadaşlar, bugün güncel bilgiler videolarımızın üçüncüsündeyiz. Sınavlarda çıkması muhtemel ilkler ve enler ile ilgili soru cevap hazırladım. Hazırsak bilgilerimizi bir yoklayalım. İlk sorumuz geliyor. Türkiye'nin ilk yerli savaş gemisi hangisidir? Türkiye'nin ilk yerli savaş gemisi Heybeliada'dır. Arkadaşlar, Milgem projesi kapsamında e, ada sınıfı korvetlerinden dört tane savaş gemimiz vardır. Bunlardan ilki Heybeliada, diğeri Büyükada, Burgazada ve sonuncusu Kınalıada'dır. Temmuz iki bin yirmi tarihinde açılışı gerçekleştirilen Türkiye'nin en yüksek köprüsü diye adlandırılan Beğendik Köprüsü hangi iki ilçeyi birbirine bağlar? Bitlis'in Hizan ilçesi ile Siirt'in Pervari ilçesini birbirine bağlar. ODTÜ'de astrofizik anabilim dalını kuran, bin dokuz yüz yirmi altı iki bin on iki yılları arasında yaşamış, Temmuz iki bin yirmi tarihinde Google tarafından Doodle hazırlanan, NASA'da görev yapmış ilk Türk bilim kadını kimdir? İlk Türk bilim kadını Dilhan Eryurt'tur. Gök mekaniği ve astronomi ile ilgilenmiş Türkiye'nin ilk kadın gökbilimcisi kimdir? Türkiye'nin ilk kadın gökbilimcisi Hatice Nüzhet Gökdoğan'dır. Türkiye'nin en büyük krater gölü olan Nemrut Gölü hangi ilimizde yer almaktadır? Nemrut Gölü Bitlis'te yer almaktadır. Arkadaşlar, Nemrut Dağı derse Adıyaman doğru cevabımız olacaktır. Theodor Kasap tarafından çıkarılan edebiyat tarihimizdeki ilk mizah dergisinin ismi nedir? Edebiyat tarihimizdeki ilk mizah dergisinin ismi Diyojen'dir. İlk Türk operasının bestecisi ve devlet sanatçısı unvanını alan ilk sanatçı kimdir? Devlet sanatçısı unvanını alan ilk sanatçımız Ahmet Adnan Saygun'dur. bin üç yüz doksan sekiz bin dört yüz altmış sekiz yılları arasında yaşamış olan modern matbaacılığın babası olarak kabul edilen mucit kimdir? Modern matbaacılığın babası olarak kabul edilen mucit Johannes Gutenberg'tir. Arkadaşlar, daha önceki sınavlarda ilk özel matbaa sorulmuştu. İbrahim Müteferrika ve Şinasi tarafından çıkarılan. Belki böyle bir soru gelebilir.
Haziran iki bin yirmi tarihinde Mariana Çukuru'nun on bir kilometre altındaki Challenger Deep adlı noktaya ulaşan ilk kadın kimdir? Challenger Deep adlı noktaya ulaşan ilk kadın Kathy Sullivan'dır. Dünyada en prestijli matematik ödülü olarak bilinen Abel ödülünü kazanan ilk kadın bilim insanı kimdir? İlk kadın bilim insanı Karen Uhlenbeck'tir. Türkiye'nin ilk bor karbür üretim tesisinin temeli hangi ilde atılmıştır? Türkiye'nin ilk bor karbür üretim tesisinin temeli Balıkesir'de atılmıştır. Türkiye'nin ilk safari parkı hangi ilimizdedir? Türkiye'nin ilk safari parkı Gaziantep'tedir. bin dokuz yüz doksan beş yılında Everest'in zirvesine çıkan ilk Türk dağcı kimdir? Everest'in zirvesine çıkan ilk Türk dağcı Nasuh Mahruki'dir. Atatürk Barajı'ndan sonra en büyük sulama barajı olacak, Diyarbakır'ın çılgın projesi olarak anılan ve bölgedeki işsizliği azaltacak olan hangi projedir? Diyarbakır'ın çılgın projesi olan Silvan Barajı projesidir. Dünyanın en uzun orta açıklıklı asma köprüsü hangisidir? Dünyanın en uzun orta açıklıklı asma köprüsü Çanakkale bin dokuz yüz on beş'tir. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu nedir? Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'dır. Aselsan'ın Türk polisi için ürettiği ilk bomba imha robotunun adı nedir? İlk bomba imha robotunun adı Kaplan'dır. Milgem projesi ile Türkiye'nin yerli olanaklarla ürettiği ilk fırkateyni nedir? Türkiye'nin ilk fırkateyni T C G İstanbul'dur. Osmanlı Devleti'nin ilk camisinin ismi nedir? Arkadaşlar bu son soruyu da size bırakıyorum. Bilenler yoruma yazabilirler. Ayrıca güncel bilgilerle ilgili paylaşmak istediğiniz, e, şeyler veya notlar olursa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Videolarımızın devamı gelecektir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.